Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir aydan sonra bir Brawl Stars videosu çekelim dedik ama sahte olanından. Evet, girdik şu anda Brawl Stars'ımıza. Karakterlerim böyle. Gördüğünüz gibi. Sandy var, Spike var. Çok da bir şey yok. Şu an ikinci sezondayız gördüğünüz gibi. İkinci sezona geldik artık. Yani benim amacım aslında şu Surge'ı almak. Şu Surge'ı alacağım ben. Biraz kısalım. Brawler'da bir iki maç yapalım. Yani bir dört maç yapalım. 15 rank oldu Spike'ımız. Bu da ikinci maçımız. Bu üçüncü maçımız olacak. Üçüncü maçımız. Bu da son maçımız. Dördüncü. Boss maç. Çok zor bu. Az gelir jeton. Çok, çok zor. 8 tane kutumuz var. 8 değil aslında, daha fazla da. Battle Multiplayer geldi. Şimdi Sandy'yi harcayalım. Daha yeni geldi çünkü Sandy'miz. Daha bir 5 dakika önce çıkarttım ben Sandy'yi. Şöyle 10 tane kutumuz var. Açalım yavaş yavaş. 8 elmas. Evet, reklam reklam. TikTok çıktı. TikTok bize şimdi şey atar. Telif atar. Aldık. Bir tane daha açtık. 3 tane elmas çıktı bu sefer de. Colt Spike. Colt Spike ne? 39 elmasımız oldu. Bayağı iyi. 51 elmas. Ve Rico geldi. Rico. İlla bir video çıkacak. Ay, illa bir karakter çıkacak. İkinci karakterimiz de hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Aslında demiyoruz.
Bu da 11. kutumuz olacak. Bas kutu. Açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın hakkı 3'tür. 1 1 2 3. Zıplattım yerinden ve 35 almadan olmadı. Güzel elmas sayısı ama karakter no. No çıktı karakter. Şimdi buradan sen diye bir drake edelim. Yok, olmuyormuş. Spike edelim. Buradan bir blue edelim. Buradan bir Colt edelim. Bir Nita'yı edelim. O kadar yeter. Power'ları artık taştı oldu. Shop'a girdi. Shop'ta değişik şeyler var. 100 elmas aldım. 143 elmasımız oldu. Bekleyin bekleyin. Şurada altın alsam, bir tane daha 100 elmas alsam, iki tane mega kutu açabilirim. Veya 3, bilmiyorum. 2 1 6. Burada 100 elma. Artık 4 tane mega kutu açabiliriz.
Yaz geldi. Hadi 101 Okey Plus oynayalım. Bakalım elim nasıl?
Ama herhalde, bilmiyorum yani.
Burada bir serim var. Acaba kaç puan ediyor? 55. Fena değil. Burada da 9'lardan bir serim var. Toplamda 91 puan etti. Hala tam yeterli değil. Otomatik dizelim bakalım. <laughs> Mükemmel. Şimdi elimi açabilirim. Hoppa, ben bittim. Hadi sen de hemen indir.
Arkadaşlar tipimi göstereyim. Belki bu videoyu ilk defa izliyorsunuzdur. O yüzden göstereceğim. Yoksa zaten göstermem. Diğer videolarda göster. Evet. Buydu yüzüm işte. Bu kadar diyecektim.
Bir türlü söyleyemedim ve şuradan bir çekelim elmas. 5 yazdı, karakter no. 8 elmas geldi. Yine karakter no. Bu sefer gözümü kapatıyorum, Allah çarpsın. Ne çıktı arkadaşlar, siz yorumlara yazın. Ne çıktı? Ne çıktı bakacağım. Jacky mi? Oo güzel. Jacky güzel. Barley, Rico'yu da upgrade. Rico'yu bir kez daha. Sen buradan bul. Buradan da Colt. Hadi bakayım. Çok güçlü oldu var ya. Çok güçlü olduk var ya. Evet, şimdi bir tane daha mega kutu. Bak bundan sonra bir tane daha mega kutu açacağım ben. Açalım hemen. Ama nasıl açacağız işte, o da var. Rewards'tan mı alsam? Arkadaşlar 7 dakika olmuş. 13 dakikadan fazla video çekersem YouTube almıyor. Evet. 100 elmasımızı aldık. Mega kutumuzu daha sattık. Bir tane daha alabiliyorum ama bıktım artık. Gel ya. Gelmiyor ki şey.
How to get free Robux.
Karakter gelmiyor. Gözümü kapattığımda geliyor hep ya.
You can have all of it. Look, Robux coins have been added to my account.
Ben video çekmediğim zamanlar bile bu oyunu oynadığımda hep mega kutudan şey geliyor.
Download and open the game.
Gözümü kapattığımda geliyor. Yoksa hiç bir daha gelmez yani. Öyle bir şansı da yok oyun.
Bir tane daha aldık. Yüzlük James. Artık reklamlardan bıktım ki yani bedava verse yani anlarım. Nasıl? Heh. Tamam artık alabiliriz. Hadi bismillah. Çıkmadı değil mi? Değil mi? Çıkmadı, bir bakayım ben ama çıkmamış. Jackie'yi bir güçlendirelim. Power. 5 seviye oldu. Master Bond. Evet. Rico ile biraz maç yapalım. Aslında hiç maç yapmadık. Yani Sandy ile yapalım biraz. Zaten Sandy ile hiç oynamadım. İlk defa. İlk maçım olacak bu Sandy ile benim. Sandy 6 rank oldu. Hileli Brawl Stars'tan bile daha çok oldu yani. Bak bunda karakter çıkarsa şaşarım. Jessie verdi. Karakter geldi en azından. Ama bedava, beleş. Şöyle açtık ve çıkmadı. Çok güzel. Ya ben mega kutu istiyorum. Bu ne? Gelmiyor ki. Multiplayer. Reverse'lar değişmiş. Mega kutu box. Mega box gelmiş. Ben bu oyunu seviyorum. Bir kere oynamıştım. Güzel oyun. Adamlar sağdan giriyor, soldan çıkıyor. Çok ya arabalar karışık. Oyunun en sevmediğim yönü alan küçük olunca arabalar sığmıyor ya, sıkışıyor. Sonra oyun kasıyor böyle, kendi kendine çıkıyor oyundan, titriyor. O yüzden. İnşallah güzel bir şey. Ya 5 elmas ne ya? Ya 5 elmas ne? 64-66'ya karşı Jesse'yi bir alalım. Şuradan. Nita 6 seviye oldu. Spike'la aynı seviyede. Arkadaşlar 12 olmuş, ben kapatıyorum. Görüşürüz.